Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda periyodik özellikler ikinci testi çözüyoruz. Yeni sisteme göre hazırladığımız Tümler Yayın 9. sınıf yaprak testlerinde 13. testteyiz. Diğer bütün konularla alakalı konu anlatım videoları, soru çözüm videoları açıklama kısmında arkadaşlar. Onlara da oradan erişebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim. Ve hemen başlayalım. Birinci sorumuz. Der ki bakın, temel hal elektron dizilimleri verilen K, M, Y ve Z elementlerinden elektronegatiflik değeri diğerlerinden büyük olan hangisidir demiş arkadaşlar. Periyodik cetvelde elektronegatiflik nereye doğru artıyor? Sağa ve üste doğru artıyor. Tabi soy gazları saymamamız gerekiyor arkadaşlar. Soy gazların elektronegatifliği yok. Elektronegatiflik neydi? Yaptığı bağdaki elektronları çekme gücüydü. Dolayısıyla soy gazların elektronegatifliğinden tabii ki bahsedemiyoruz. Bakın en sağ üstte K gördüğünüz gibi 1S2, yani bu helyum aslında. Dolayısıyla bunun elektronegatifliğinden zaten bahsedemiyoruz. Bakın 3. periyot gördüğünüz gibi şöyle yazalım. 3. periyot 7A grubunda. Bu ise 2. periyot 7A grubunda. İkisini karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar Y'ninki daha büyük. İkisi de 7A grubunda ama gördüğünüz gibi Y daha yukarıda olduğu için elektronegatifliği daha büyük. Şimdi V'ye bakalım. Bu nerede arkadaşlar? İkinci periyot 4A grubunda. Dolayısıyla nedir? Bu daha sol tarafta olduğu için bunun da Y'den daha düşüktür. Z'ye baktığımız zaman 3. periyotta 1A grubunda. Bu tabii ki daha sol sol tarafta olduğu için diğerlerinden daha düşüktür. Burada o zaman elektronegatifliği en sağ üstte olduğu için, en sağda ve üstte olduğu için Y'dir diyoruz. Y zaten arkadaşlar işin aslı burada flor elementinin elektron dağılımı şeklinde verilmiş. Elektronegatifliği en yüksek olan da zaten flor elementi. İkinci soru, periyodik sistemde aynı grupta atom numarası arttıkça. Şimdi atom, bakın grup dediğimiz şöyle alt alta. Grup numarasında atom numarasının artması demek aşağı doğru gidildikçe demek arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjisi değeri için aşağı doğru indikçe arkadaşlar bir kere çap ne olur? Çap artar. Onu bir söyleyelim çünkü biz diğer periyodik özellikleri genellikle çapın üzerine oturtturmamız daha kolay olabiliyor. Yukarıdan aşağı doğru indikçe hacim artar. Hacim arttıkça elektron koparmak ne olur? Kolaylaşır. Yani birinci iyonlaşma enerjisi değeri düşer. Çekirdek yükü yani proton sayısı ne olur arkadaşlar? Artar. Yukarıdan aşağı doğru indikçe biliyorsunuz proton sayısı artıyor. Artan atom numarasına göre biz bunları diziyoruz çünkü. O zaman hangileri artmış oldu? 2 ve 3 artmış oldu diyoruz. Üçüncü sorumuz. Bakalım sol tarafa doğru bir ok yapılmış. Diyor ki verilen periyodik sistemde belirtilen ok yönünde aşağıdaki verilen periyodik özelliklerden hangisinin değeri değişmez demiş. Soldan sağa doğru giderken arkadaşlar atom numarası ne olur? Azalır tabii ki. Atom yarıçapı da ne olur arkadaşlar? Artar. Sağa doğru küçüldüğüne göre sola doğru ne olur? Artar. Elektronegatiflik sol tarafa doğru azalır. Sağ tarafa doğru artar. En yüksek elektronegatiflik burada demiştik değil mi? Flor demiştik.
Valans elektron sayısı yani değerlik elektron sayısı ne olur arkadaşlar gittikçe azalır ama periyot numarası ne olmaz? Değişmez çünkü sol tarafa doğru gidildikçe sen aynı periyotta devam edip gidiyorsun. Ve dördüncü soru bir kesit verilmiş burada gördüğünüz gibi. Sodyum, potasyum arkadaşlar bunlara baktığınız zaman elektron dağılımlarına 1A grubunda olduğunu, bunların 2A, alüminyumun da 3A grubunda olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki periyodik sistem kesitinde elementler atom numaraları ile verilmiştir. Buna göre elementlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakalım. Atom yarıçapı en küçük olan alüminyumdur demiş arkadaşlar. Şimdi atom yarıçapı nereye doğru? Sağa ve yukarıya doğru arkadaşlar azalır demiştik hatırlıyorsanız. O zaman burada en sağ üstteki kimdir? Alüminyumdur. O zaman birinci ifademiz doğru. Çapı en küçük olan o. Kalsiyumun elektronegatifliği magnezyumdan küçüktür demiş. Bakın kalsiyumla magnezyumu karşılaştırırsanız aşağı doğru indikçe arkadaşlar ne oluyordu? Elektronegatiflik azalıyordu. O zaman kalsiyumun elektronegatifliğinin daha az olması doğru. Elektronegatiflik ise arkadaşlar biliyorsunuz periyodik cetvelde sağa ve yukarıya doğru artar şeklinde değerlendiriyoruz. Birinci iyonlaşma enerjisi en fazla olan magnezyumdur. Bakın burada arkadaşlar potasyum ve kalsiyum alt periyotta olduğu için iyonlaşma enerjileri bunların oldukça düşük. Değil mi? Yani nasıl düşük? Mesela potasyumun sodyumdan daha düşük. Aşağı doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi azalıyor ya. Kalsiyum da magnezyumdan düşük. O zaman ben sodyum, magnezyum ve alüminyum 3 sırayı değerlendirmem lazım. Ben diyorum ki soldan sağa doğru giderken iyonlaşma enerjisi ne olur? Genellikle artar diyorum. Bakın genellikle ifadesini niye kullanıyorduk biz? Çünkü özellikle 2A ve 5A grubundaki bu sapmalardan dolayı kullanıyorduk. 3 aşağı 5 yukarı diyoruz. Normalde 3A'nın iyonlaşma enerjisinin daha büyük olması lazım. Ama işte 3 aşağıya gittiği için değil mi? Ne oluyor arkadaşlar? 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan daha büyük hale geliyor. Küresel simetriden dolayı. O zaman bu da doğru bir ifade olmuş oluyor. Cevabım E seçeneği. Devam edelim. 5. sorumuzdayız. A grubundaki X, Y, Z atomlarına ait ilk 4 iyonlaşma enerjisi değerleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış? Hemen biz buradan neyi bulacağız arkadaşlar? Grup numaralarını bulacağız. 738, 1450 yaklaşık 2 kat gitmiş. Bakın 7700 çok kat gitmiş arkadaşlar. 5 kat neredeyse. Dolayısıyla burada en yüksek gördüğünüz gibi yani daha doğrusu çok yüksek olan 3. iyonlaşma enerjisi. Yani aradaki fark çok fazla. O zaman kolay kopan 2 tane var. X nerededir diyorum ben. 2A grubundadır diyorum. 520'den 6500'e çıkmış arkadaşlar. Değil mi? Kabaca 13 kat artmış. İkincisi çok zor kopmuş. Demek ki kolay kopan bir tane var. Yani 1A grubunda. 243'ten 470'e 2 kat gibi. 942 kat gibi. 4700 arkadaşlar. Değil mi? Neredeyse 5 kat civarında bir artış söz konusu. Dördüncü çok yüksek olduğuna göre Z demek ki neredeymiş? 3A grubundaymış. Bakalım şimdi X 2A grubu elementidir. Doğru. Ametal olan yoktur demiş arkadaşlar. 1A, 2A, 3A grubunda arkadaşlar gördüğünüz gibi evet ametal olan yoktur ifadesini Doğru kabul edeceğiz. X ve Y S blok elementidir. S blok dediğimiz bizim ne? 1A ve 2A grubu. Dolayısıyla X ve Y S bloktadır. Doğru. 1A'dakilerin elektron dağılımı S1 ile 2A'dakilerin de S2 ile bittiği için bunlar S blok elementi sayılıyordu. Z'nin temel hal elektron dağılımı S2 orbitali ile sonlanır demiş. Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar 3A grubunda, 3A grubundaki elementlerin değerlik, daha doğrusu valans elektronları 3 tane olduğu için S2P1 diye sonlanması gerekiyor. Üçüncüsü, pardon dördüncüsü yani D seçeneği yanlış olmuş oldu. Z toprak metali grubundadır demiş. Z'ye bakalım arkadaşlar. Z 3A grubunda, evet. 1A alkali, 2A toprak alkali, 3A toprak grubu. Dolayısıyla bu ifade doğru. Cevabımız D seçeneği. Altıncı soru. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için gerekli enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi denir. Yani atomun ilk elektronu koparmak için verilmesi gereken enerji birinci iyonlaşma enerjisi. Aynı grupta bulunan X, Y, Z atomlarının iyonlaşma enerjileri ilişkisi demiş. Bakın aynı grup dediğine göre arkadaşlar bunlar şöyle alt alta. Ve şunu bir hatırlayalım. Yukarıdan aşağı doğru inildikçe çap artar. Çap arttıkça arkadaşlar elektronu koparmak kolaylaşır. O zaman ne diyorum ben? Yukarıdan aşağı doğru iyonlaşma enerjisi de azalır diyorum, değil mi? Daha düşük bir enerjiyle bunu gerçekleştirebiliyoruz. İyonlaşma enerjisi azalır. İyonlaşma enerjisi en büyük olan Y ise Y en yukarıda. Sonra ortada X varmış. En altta da kim varmış arkadaşlar? Z varmış. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Atom yarıçapları ilişkisi Z büyüktür, X büyüktür, Y. Z en altta olduğu için en büyük, Y en üstte olduğu için en küçük. Doğru. Atom numaraları yine arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru artıyor ya. Z büyüktür, X büyüktür, Y şeklindedir. Evet, bu da doğru. Kütle numaraları da arkadaşlar yine aslında aşağı doğru artar kütle numaraları. Ve en büyük kim olması gerekir? Y olması gerekir. Burada yanlış verilmiş. Cevabımız D seçeneği. X, Y, Z elementleri ile ilgili X elementi soy gazdır demiş. Hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar. X elementi soy gazda ise 8A grubunda. Peki. Y elementinin atom numarası X'ten bir fazladır. Şimdi X 8A grubunda olduğuna göre Y ondan bir fazla olduğuna göre Y o zaman 1A grubunda. Değil mi? Bir metal, alkali metal. Z element atomunun elektron sayısı Y'ninkinden bir fazladır. O zaman o da nerede arkadaşlar? 2A grubunda. Yani eğer Y 1A grubundaysa Z de o zaman 2A grubunda. Y ve Z aynı periyottadır demiş. Arkadaşlar bakın Y ve Z aynı periyotta mıdır? Evet. Yan yana olmaları gerekiyor bunların. Mesela X şöyle 11 ise onun yanındaki kim olması gerekiyor? Y 12 olması gerekiyor. 1A 2A grubunda ve yan yana olmaları gerekiyor bunların tabii ki, doğru.
Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan X'tir demiş. Arkadaşlar doğru. Bu 8A grubunda. Bakın dikkat edin. Bundan bir fazla olduğu için Y'nin, Y hem bir alt periyotta hem de 1A grubunda. Bakın dikkat edin. Dolayısıyla Y'nin bariz şekilde daha küçük. X'in gördüğünüz gibi hem yukarıda hem de en sağda olmasından dolayı iyonlaşma enerjisinin daha büyük olmasını zaten bekliyorum. Atom yarıçapı en büyük olan Z'dir demiş arkadaşlar. Hayır. Z arkadaşlar bakın dikkat edin. Şimdi şunu yanlış yazdım az önce. Özür diliyorum şöyle. Şunu kalem alalım. Şöyle diyeceğiz değil mi? X pardon. Gene yanlış yazdım. Şöyle. Y ve Z şöyle arkadaşlar. Burada X'e ne dedik? Soy gaz dedik. X de o zaman şöyle 10 gibi olması gerekiyor değil mi? Atom yarıçapı en büyük olan Z midir? Hayır arkadaşlar. Z daha alt periyotta X'e göre, yani Y ve Z X'ten daha aşağıdalar. Dolayısıyla çapı daha büyük ama Y ve Z'ye baktığımız zaman soldan sağa doğru çap azaldığı için Y'nin çapının daha büyük olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Y ve Z aynı periyottadır. Evet, alttadırlar ve aynı periyottadırlar. Bir daha bakalım yanlış bir şey mi yaptık acaba dedim. Birinci iyonlaşması en büyük olan X'tir. Evet, X üst olduğu için, üstte ve sağda olduğu için daha büyüktür diyoruz. Cevabımız 1 ve 2. Kusura bakmayın biraz burada bir dağınıklık oldu arkadaşlar. Dedim ki X bir soy gaz, atom numarası 10 sa onun bir fazlası Y 11, onun bir fazlası Z 12 şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Kusura bakmayın tekrar. X var, Y var, Z var, K var diyor arkadaşlar. Bu periyodik sistemde bulunan bir yatay sıra tümüyle yukarıda verilmiştir diyor. Arkadaşlar tümüyle yukarıda verilmişse bakın şu arada boşluk var. Demek ki burası 1A grubu, burası 2A grubu, 3A, 4A, burası 5A grubu, 6A, burası 7A, burası da 8A grubu değil mi? Burada demek ki bu ya ikinci periyot ya da üçüncü periyot. Öyle olması gerekiyor. Buna göre belirtilen elementler için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. X, S blokta bulunur demiş. Evet, 1A ve 2A grubu arkadaşlar S blok doğru. Bakalım. Z elementinin elektronegatiflik değeri diğerlerinden büyüktür demiş arkadaşlar. Z 7A grubunda olduğuna göre soldan sağa doğru elektronegatiflik artıyor. Ama K soygaz olduğu için elektronegatifliği yok. O zaman bu tabii ki doğru bir ifade olmuş oluyor. Atom hacmi en küçük olan X'tir. Hayır arkadaşlar, tam tersine atom hacmi en büyük olan X'tir. Sağ tarafı doğru gittikçe küçülür. Atom hacmi en küçük olanın kim olması gerekir? K olması gerekir. K oda sıcaklığında gaz halinde bulunur demiş. Soy gaz olduğuna göre tabii ki doğru. Y'nin temel hal elektron dizilimi NP3 ile sonlanır demiş. Y'nin evet değerlik elektron sayısı arkadaşlar kaç olması gerekiyor? 5A'da olduğu için 5 olması gerekiyor. Yani S2 P3 ile sonlanması gerekiyor. Bu tabii ki doğru bir ifadedir diyoruz.
9. sorumuzda bakın bir kesit verilmiş. Linak bunlar arkadaşlar 1A grubu zaten yazıyor. Bakın burada da yazmış. 1A grubunda oldukları verilmiş. Elektron dizilimleri bunların S1 ile mi sonlanır? Evet arkadaşlar, 1A grubundaki elementlerin elektron dizilimleri S1 ile sonlanır. Birincisini aldım. Elektronegatiflikleri yüksek elementlerdir. Hayır arkadaşlar, tam tersine 1A grubu en sol tarafta elektronegatifliği en düşük olanlar, değil mi? K'nın atom yarıçapı N'dan büyüktür. Yukarıdan aşağı doğru indikçe atom yarıçapı artıyor. Potasyum sodyumdan daha yukarıda, yanlış söyledim. Potasyum daha aşağıda olduğuna göre çapı daha büyüktür. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Cevabımız C seçeneği. Geldik 10. sorumuza. Atom numaraları sırasıyla 1, 2, 3 olan X, Y, Z elementleri ile ilgili demiş arkadaşlar. Hangileri yanlış demiş. Bakalım hemen arkadaşlar. X 1 olduğuna göre bu 1S1'dir. Aslında arkadaşlar bu kim bakın? Hidrojen elementi. Nerede bu? 1A grubunda, öyle değil mi? Diğeri kim? Y2'ymiş. Şöyle Y2. O da 1S2. Arkadaşlar o da elektron dağılımı S2 ile 1S2 ile sonlanan istisnai bir element. 8A grubundaki aslında helyum. Üçüncüsü kimdi? Üçüncüsü arkadaşlar bunun altına denk geliyor biliyorsunuz. 3Z, 1S2, 2S1 değil mi? Bu da kim? Onun altındaki lityum olmuş oluyor. Yine ikisi de aslında bunların 1A grubunda, bu 8A grubunda. Ama 1A grubunda ama X burada ne? Ametal, Z ne? Metal, Y de arkadaşlar burada soygaz gördüğünüz gibi. Elektronegatifliği en yüksek olan element Y'dir demiş. Y bir soygaz. Soygazların elektronegatifliğinden bahsedemiyorduk arkadaşlar. Birincisi yanlış. Valans elektron sayısı yani değerlik elektron sayısı, en dış yörüngedeki elektron sayısı. Bakın burada kaç arkadaşlar gördüğünüz gibi değerlik elektron sayısı 1. Z'nin de 1. Zaten onun için 1A grubundalar. Y'nin ise 2. Y'nin büyük, diğer ikisi birbirine eşit. Bakın aynen burada verildiği gibi doğru bir ifade. Ametal olan sadece X'tir demiş. Bakalım arkadaşlar. Ametal olan evet hidrojen. Bu ametal. Bu arkadaşımız ne? Soygaz. Bu arkadaşımızın alttaki arkadaşlar metal. Dolayısıyla bu ifade de yine doğrudur. Cevabımız ne o zaman? Yalnız bir seçeneği. Baş grup elementi oldukları bilinen X, Y, Z, T atomlarına ait ilk 4 iyonlaşma enerjisi tablodaki gibidir demiş. Bakın burada 3. iyonlaşma enerjisinin olmaması bunun toplam 2 tane elektron olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Demek ki bu kimmiş? Toplam elektron sayısı 2 olan, özür diliyorum atom numarası 2 olan kimmiş? Bu helyummuş demek ki. Öyle değil mi? Diğerlerine baktığımız zaman hemen şöyle bir kabaca bulalım gruplarını. 890 2 kat artmış. 14.000 çok yüksek. Kolay kopan 2 tane var. Y o zaman 2A grubunda. Şuraya 8A olduğunu yazalım arkadaşlar. 495'ten 4560'a gitti mi? Neredeyse 9 kat gibi bir artış var. O zaman bu da ilki sadece kolay kopmuş 1A grubunda. 738, 1450, 7700. Bak üçüncüsü çok yüksek, demek ki bu da 2A grubundaymış diyoruz.
X atomunun proton sayısı 2'dir. Aynen öyle. Çünkü 2 tane iyonlaşma enerjisi varsa dedik az önce değil mi o zaman? Demek ki bunun 2 iyonlaşma enerjisi olması 2 tane elektron olduğunu bize gösteriyor. Y ve T'nin kimyasal özellikleri benzerdir demiş. Y ve T'nin bakın ikisi de 2A grubunda olduğuna göre kimyasal özelliklerinin benzer olması gerekiyor. Doğru bir ifade tabii ki arkadaşlar bu da. Z alkali metaldir demiş. Z nerede? 1A grubunda bir metal. Bu da doğru. X bir soy gazdır demiş arkadaşlar. X'e baktığınız zaman 8A grubunda bir soy gaz olduğunu görüyorsunuz. Y 3A grubunda bulunur demişiz arkadaşlar. Hayır. Bakın lütfen Y hangi grupta? 2A grubunda. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Ve geliyoruz arkadaşlar testimizin son sorusuna. Bakalım. Atom numaraları sırasıyla 9, 10, 11 olan X, Y, Z elementleri ile ilgili. Şöyle X, Y, Z 9, 10, 11'miş. X'in arkadaşlar nerede olduğunu görüyorsunuz. 1S2, 2S2, 2P5. Dolayısıyla ikinci periyot 7A grubunda olduğunu görüyorsunuz. Y'nin 1S2, 2S2, 2P6 yani ikinci periyot 8A grubunda olduğunu görüyorsunuz. Z'nin ise 1S2, 2S2, 2P6, 3S1 yani üçüncü periyot 1A grubunda olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bakalım ikisi ikinci periyotta yani periyodik cetvelde ikinci periyotta en sağ taraftadır arkadaşlar. Y bir soygaz, X bir halojen, Z ise üçüncü periyot onlardan daha aşağıda ve solda 1A grubunda bir alkali metal. Elektronegatifliği en yüksek olan element Y'dir demiş arkadaşlar. Y bir soygaz, soygazların elektronegatifliğinden bahsedemeyiz demiştik. Valans elektron sayıları, bakın bunun valans arkadaşlar kaç? 7 tane 7A grubunda. Bunun 8 tane 8A grubunda, bunun 1 tane 1A grubunda zaten. En yüksek olan Z demiş. Hayır tabii ki. Yanlış arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan X'tir demiş arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjisi X'in mi Y'nin mi? Z zaten onlardan daha aşağıda. Küçük de belli. X'in mi Y'nin mi arkadaşlar? Y 8A grubunda olduğuna göre 7A grubundakinden daha yüksek bir iyonlaşma enerjisine sahiptir. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış olmuş oluyor. Bana yanlışları soruyor. Hepsi de yanlış diyorum. Cevabım E seçeneği. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.